Ha, Oğuz abi de orada.
Kanka bu abi dediğin gibi çözer mi bizim meseleyi ya?
Oğlum adam mahallemizde, sen rahat ol.
İyi tamam, güveniyorum sana.
Bekle bekle. Selamünaleyküm Oğuzhan abi.
Aleykümselam. Aleyküm.
Abi misafirim.
Abi selamünaleyküm abi.
Oo, oğlum hoş geldin abim.
Misafirim abi Muhammed.
Hoş geldin oğlum.
Abi nasılsın, iyisin?
Sağ ol kardeşim.
Oğuz abi nasılsın abi?
Hoş geldin. Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
İyi abi.
Ne oldu hayrola?
Oğuz abi geçen gün mahalle sıkıştırmışlar.
Kim o?
Erhan'ın kardeşi Resuller var ya. Dört kişi çocuğun parası.
Erhan'ı mı diyorsun sen?
Onun kardeşi Resul.
Ne ya? Neyini aldılar senin abi?
Abi cüzdan para mara her şey gitti ya.
Aa,
Cüzdanını mı aldılar?
Kalabalıklardı bir de galiba.
O Erhanlar buradaydı.
abi almayacağım.
Daha demin burada. Ben kestim onları, takılıyorlar.
Abi ne yapacağız ya?
Dur bakayım bir dakika, dur dur. Aa oğlum orada. Erhan!
Abi Oğuz abi.
Erhan! Selamünaleyküm beyler. on liradan on beş milyar tutturmazsan benim de adım Oğuzhan değil. Seyret şimdi. Hüsnü abi seyret abi, akşam var ya harbi piyiz var be abi. Oha oğlum, beni ekleyen karıya baksana. Saçmalama oğlum. Oğlum kim işletiyor lan beni? Fake mi lan bu? Ha? Şşş, baksana moruk ya.
Bakayım abi.
Bizim Ahmet ekli bak bak. Kesiyorum ama bütün karalar ekli, nüfus müdürü gibi şerefsiz.
Yok be abi. Fe- fake değildir ya.
Ya gerçekse Ahmet ekli işte kardo. Bütün kızlar ekli.
Fake değildir be abi o.
Ben bir Ahmet'i arayayım mı? Ben ekleyeyim yine Ahmet'i arayayım o zaman. Tamam ha, ekledim, bir Ahmet'i arayayım ben. Gerçek olma şansı var işte, anladın mı? Abi. Selamünaleyküm kardeşim benim. Ne haber kardeş, ismin ne senin?
Aleykümselam abi. İyi abi, senden ne haber? Muhammed benim adım.
Muhammed mi?
Aynen.
Ne güzel ismin var lan senin öyle. Sen nerede oturuyorsun güzel abim benim?
Eyvallah abi. Bekirdere'deyim abi ben.
Aa bizim pizzacı var oğlum orada Bekirdere'de.
Ali çıkaramadım abi ismini. Görsem tanırım.
Oğlum nasıl tanımazsın oğlum Ali sen lan? Korkma abim oğlum, biraz kafam matiz anladın, siz benim kardeşimsiniz. Benim bir sıkıntım var, onu çözebilir misin sen abim?
Ne sıkıntın var abi senin?
Bir daha sigara versene be abi.
Sigara verelim abi, sıkıntı değil.
Hadi be abi. Dur abi. Buyur kardeşim benim. Bir sıkıntı olduğu zaman ben buralardayım, ismin Oğuzhan, tamam.
Sıkma canını abi, görüşürüz. Eyvallah.
Hadi kardeş, Allah'a emanet ol. Ah.
Yok abi ben kullanmıyorum ya.
Al lan al.
Yok abi valla.
Çekinme oğlum, yak lan bir tane.
Abi içmiyorum ben.
Abim bak benim yanımda iç. Başka birinin yanında içersen senin kemiklerini kırarım ama benim yanımda içeceksin. Al.
Abi babama.
Oğlum salak mısın lan? Ben ispiyoncu muyum oğlum? Babanı söyler miyim lan? Yak.
Abi aramızda kalacak değil mi?
Oğlum söz lan, vallahi aramızda kalacak.
Neyse abi çakman var mı?
Al. Şerefsiz. Utanmıyor musun oğlum benim yanımda sigara içmeye lan sen? He?
Abi sen verdin.
Senin babanı şikayet edeyim mi oğlum şimdi?
Ya abi sen verdin.
He? Bana bak, babana seni şikayet ederim, tamam mı? Bana şu marketten sigara alacaksın, tamam mı?
Abi param yok ki.
Paran yoksa çarşıda ne işin var lan şerefsiz?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim benim.
Abi ben Plaza varmış buralarda. Nasıl gidebilirim?
İleride kardeşim de ne yapacaksın sen orada?
Nasıl gidebilirim abi?
Ya ne yapacak?
Abi kız arkadaşımla buluşacağım da.
Oo Oo, ulan bir sigara var mı be kardeşim be?
Buyur abi.
Eyvallah kardeşim, çok samimi geldin bana.
Eyvallah abi de nasıl gideceğim ben?
Kardeşim be, o güzel yengemizi bir arayabilir misin be?
Niye abi, hayırdır?
Kankasının arasında bir okey gidelim mi be abi? Benim de çok canım sıkılıyor burada.
Ya abi.
Hadi be abim olmuş. Oğlum ben bak Kartepe'li Hüseyin ha. Benim sözüm falan her tarafta geçer yani, tamam mı abim?
Eyvallah abi, haklısın abi.
Sıkıntı olduğu zaman yengemizle bir çözeriz yani, anladın mı?
Eyvallah abi.
Ara yengemizi oğlum ya. Şş, bana bak. Finalde ne yaparız biliyor musun?
Ne yaparız abi?
Çıkarız abi okeyden. Yemin ederim bizim Kartepe evine çıkarız şeye. Kartepe'de dağ evine. Manzara on numara on mangal semaver şekli yaparız be abim.
Eyvallah abi.
Ver yengemizi ben arayayım mı?
Ya abi valla.
Vallahi oğlum ben o güzel yengemi arayayım be abim. Hadi be oğlum. Abi size hayırdır be abi. Abi geldiğimizden beri vallahi anam ağladı be abi. Ya bak ben sizin kardeşinizim. Bana dedi ki kardeşim git dedim balık topla, onu topla, bunu topla. Abi yeter de abi bak ya kaç kiloya düştüm abi. yirmi iki, yirmi iki yaşındayım, kırk beş yaşında gösteriyorum da abi. Kur'an çarpsın yoruldum Ümit abi de. Vallahi iki yüz bitti fazla abi buraya. Vallahi fazla abi. Bak beni var ya, benim banka borcum var, icradayım, tamam mı abi? Ben buradan kaybetmem, beni gönderebilen varsa var ya göndersin lan. Alayına posta oğlum bu saatten sonra lan. Alayına posta. Ümit abim. Can abim gel abim, çok güzel balık tuttum ha. Ha gel, o Berdan abi de çağırdı abi. Bir müzik falan şarkı söylesin, bir yemek balık yekti abi. Ha öyle de abi. Çabi oğlum sen de bak, sana da iki çift lafım var. Kardeşim senin burada ne işin var be oğlum? Kafam mı kardeşim? Vallahi ben anlamadım bu oğlum. Ne yapıyorsun abim sen?
Abi kıza yazıyorum ya. Ama geç cevap veriyor, sinir oldum ya.
Kıza Verin de oğlum, böyle romantik olmayın bu oğlum. Oğlum az sert olacaksın oğlum, emir vereceksin. Yaz şimdi benim dediklerimi.
Söyle abi.
Selamünaleyküm başkan, merhaba bayan. Sizinle birer kahve içmek istiyorum lütfen. Bak şimdi kardeşim, şimdi bak neler olacak şimdi. Bak tav oluyorlar öyle.
Yazdım abi.
Ne yaptı?
Abi görüldü attı.
Başka?
Abi şimdi mesajı beğendi.
Mesajım beğendi. Ver bana. Selam vermedik oğlum. Lan Allah'ın selamını veriyoruz. Niye almıyorsunuz oğlum?
Abi.
Müslüman mısınız oğlum siz?
Abi ne yapıyorsun ya abi?
Sizi kim şımartıyor oğlum böyle, adam değilsiniz oğlum adam. Yarım saat sonra çarşıda oğlum bize kahve ısmarla. Yanına da arkadaşlarından bir tanesini al, tamam.
Abi.
Hadi.
Abi ne yaptın ya?
Sal oğlum sen de. O gelecek oğlum şimdi bak seyret. Yarım saate var ya direkt buradalar.
Abi kız engelledi.
Oğlum tav oluyorlar öyle. Vallahi tav oluyorlar.
Abi kız engelledi.
Engelledi mi? Harbi mi lan? Aslan kardeşim benim be. Olur böyle şeyler deneyeceksin oğlum. Bir olmazsa bir olur da abim, kalk gidelim hadi.
Nereye?